Aşağıdaki cisimlerden hangisinin köşesi vardır? A'daki top küredir ve köşesi yoktur. B'de dikdörtgenler prizmasında 8 tane köşe vardır. Köşe ayrıtıların birleştiği noktaydı. C'de koninin köşesi yoktur. Ayrıtı olmadığı için oradaki gösterilen nokta tepe noktasıdır. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin tüm yüzeyi dikdörtgensel bölgedir? A'daki oyun küpünün 6 tane yüzeyi vardır ve hepsi de karedir. B'deki kibrit kutusunun 6 yüzeyi vardır ve hepsi de dikdörtgensel bölgedir. Yandaki taralı bölgenin çevresini sınırlayan çizgi dikdörtgendir. Aşağıdaki şekillerden hangisinin kenar sayısı diğerlerinden farklıdır? Karede 4 kenar, dikdörtgende 4 kenar, üçgende 3 kenar vardır. Farklı olan C seçeneği. Aşağıdaki geometrik cisimlerin hangisinin eğri yüzü yoktur? Koni ve silindirin eğri yüzleri oklarla gösterilmiştir. Üçgen prizmada bütün yüzler düzdür.
Örüntüsünde boş bırakılan yere gelecek olan çiçek hangisidir? Örüntünün kuralı 2 mavi, 1 kırmızı, 1 sarı çiçektir. Örüntü 2 kez tekrarlanmış. Üçüncü tekrarında ise soru işaretinin yerine mavi çiçek gelir. Küpün bütün yüzeyleri düzdür. Aşağıdaki cisimlerden hangisi prizmadır? B'deki kalemin şekli silindir, C'deki top küre, A'daki dolap prizma şeklindedir. Aşağıdakilerden hangisi geometrik cisim değildir? B ve C'dekiler 3 boyutlu olduğu için cisim, A'daki üçgen şekildir. Aşağıdaki geometrik cisimlerin hangisinin eğri yüzeyi yoktur? Küre ve silindirin eğri yüzeyleri oklarla gösterilmiştir. Küpte 6 tane yüzey vardır. Hepsi düzdür. B seçeneğindeki küpün 6 yüzü, 8 köşesi, 12 ayrıtı yani kenarı vardır.
Örüntü iki defa tekrarlamıştır ve soru işareti yerine gelecek olan şekil B seçeneğindeki şekildir. Yanda açık şekli verilmiş olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Küpün açık şeklidir. Küpte 6 tane birbirine eş kare yüzey vardır. Aşağıdaki varlıklardan hangisi silindire benzemektedir? A'daki pil silindir, B'deki şapka koni, C'deki kibrit kutusu da dikdörtgenler prizmaya benzemektedir. Üçgen prizmanın 5 tane yüzeyi vardır. 1, 2 ve 3 ile numaralandırılan yan yüzeyler dikdörtgensel bölge, 4 ve 5 ile numaralandırılmış olan alt ve üst yüzeyleri üçgensel bölgedir ve 5 tane üçgen prizmanın yüzeyi vardır. Aşağıdakilerden hangisinin ayrıtı vardır? Silindir ve kürenin ayrıtı yani kenarı yoktur. Üçgen prizmanın 9 tane kenarı vardır.
C seçeneğindeki simetri çizgisi şekli iki eş parçaya ayırmıştır. Küpün bütün yüzeyleri hangi geometrik şekilden oluşmuştur? Küpün 6 tane yüzeyi vardır ve hepsi birbirine eş karelerdir. Aşağıdaki hangi yüz şekli simetriktir? Simetrik olabilmesi için yeşil çizgi ile ayrılan şeklin her iki tarafının da birbiriyle aynı olması gerekir. O da B seçeneğindedir. Hangi cismin tüm ayrıtlarının uzunluğu birbirine eşittir? Küpün tüm ayrıtları ve tüm yüzeyleri birbirine eşittir.